Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Atlantik Council'den Karadeniz analizi, Amerika Birleşik Devletleri artık uyanmalı ve Türkiye'ye başvurmalı. Değerli izleyenler, Türkiye'nin Ukrayna-Rusya savaşında gösterdiği diplomatik çaba ve yeniden ortaya çıkan jeopolitik gücü, uluslararası basında geniş yer bulmaya devam ediyor. Son olarak Atlantik Council'in kıdemli yazarlarından Arnold C. Dupuy, Amerika Birleşik Devletleri, Karadeniz'e yeniden girmek istiyorsa Türkiye'ye bakmalı, başvurmalı, başlıklı analizinde Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarından ve bölgedeki aktörlerden bahsetti. Geçmişten günümüze uzun bir değerlendirme yapan ve sözü Türkiye'ye getiren Dupuy, Amerika Birleşik Devletleri'nin, Türkiye'nin işbirliğine ihtiyacı var. Bu da Washington'un Ankara ile ilişkilerini onarmasını gerektirecek. Ukrayna'daki savaş Türkiye'nin jeostratejik önemini pekiştirdi ve Ankara, Rusya'nın bölgedeki gücüne karşı doğal bir denge unsuru olarak yeniden ortaya çıktı. Karadeniz'de yaklaşık yirmi yıldır uzun vadeli bir bölgesel vizyona sahip olmayan Amerika Birleşik Devletleri artık bu duruma uyanmalıdır, ifadelerini kullandı. Ukrayna'daki savaş Türkiye'nin jeostratejik önemini pekiştirdi ve Ankara, Rusya'nın bölgedeki gücüne karşı doğal bir denge unsuru olarak yeniden ortaya çıktı. Bu dinamiğin temel taşlarından biri de Türkiye'nin, üyeliğinden fayda sağlayan ve kendi güvenliğini pekiştiren NATO'ya devam eden bağlılığıdır. Gerçekten de NATO'ya sıkı sıkıya bağlı. Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği içinde çalışan ve dürüst bir arabulucu olarak faaliyet gösteren bir Türkiye, uzun vadeli bölgesel istikrar için hayati önem taşımaktadır. Nihayetinde, her iki taraf da her istediğini elde edemeyeceğini kabul etmeli ve güvence altına alabildikleriyle ilerlemelidir. Rusya, Çin ve İran'ın baskısı altındaki bir Karadeniz bölgesi, Avrupa'nın güneydoğu kanadında daha fazla istikrarsızlığa yol açarak, Washington'un daha kapsamlı stratejik hedeflerini tehlikeye atabilir. Karadeniz'de yaklaşık yirmi yıldır uzun vadeli bir bölgesel vizyona sahip olmayan Amerika Birleşik Devletleri, artık bu duruma uyanmalıdır.